Sizce yalnızlık nedir? Yalnız olmak mı? Korkmak mı? Ölmek mi? Beklemek mi? Yalnızlığın sizin gözünüzde anlamı var mı? Bence yalnızlık hiçbirisi değil. Yalnızlık çaresizliktir kalabalıkların içinde. Yalnızlık çekmektir ya da çaresiz çığlıklarını duymamalarıdır. Ne ölüm, ne korkmak, ne de beklemektir. Belki de çaresizliğin ne zaman biteceğini beklemektir. Hani hayatta bazen vardır ya, ne yaparsanız yapın, çözümü bulamadığınız cevapsız sorular ve size acı verir, izdırap verir ya. İşte onların aydınlığa kavuşmasını beklemektir. Belki yalnızlık güzeldir. Yalnız karanlıkların ortasında bir parça küçücük ışık aramaktır. Ama sonunda karanlıklarda kaybolmaktır, yolunu kaybetmektir. Yalnızlık umuttur. Bir gün ışığı bulacağına inanmaktır. Yalnızlık kendi kendine yetinmektir. Hiç sevmediğin veya herhangi birisinin geleceğini iple çekeceğin zamandır. Özlemdir, hasret çekmektir. Belki de pişmanlıkların sel olduğu zamanlar bin kere daha pişman olmaktır. Kendi kendinle kaldığın, kendi kendinle yüzleştiğin andır. Aslında yalnızlık seni hiç bırakmayan ve bırakmayacak olan sigaranla birlikte dostundur. Yalnızlık konuştuğun, hiç yalan söylemediğin ve ona hep güvendiğin tek sirdaşındır. Onun da tek dostu, sirdaşı sensindir. Yalnızlık zamanın sesini duymaktır. Yalnızlık senin kalbinin derinliklerinde sakladığın bir güldür. Hiç solmayan, dedim ya, yalnızlık güzeldir. Seni sen yapar, kanınla, canınla sendedir o. Aslında sendedir.